Merhaba.
Merhaba Gaye Belis.
Merhaba.
Merhaba. Evet, bugün pijamaskeli kitabımızı aldık ve içinden oyuncağımız çıktı kitabımızın.
Evet bakın.
Evet, yanında oyuncak koymuşlardı. Bakalım ne oyuncağımız varmış.
Ben açabilir miyim?
Tamam, açabilirsin. Evet, şurada bir mikrofon var. Telefonu var. Bakın böyle resmi değişiyor telefonumuzun. Evet, böyle yansımalı. Ve telefon kabı var.
Evet. Evet böyle.
Evet, Gaye Belis açsın bakalım oyuncağımızı.
Çok zorlu bantlamışlar.
Bantlamışlar mı? Evet.
Oy.
Evet, açsın birleştirsin telefonumuzu Gaye. Sonra da kitabımıza bakalım.
Çok güzelmiş bak.
Kitapta faaliyet kitabı. Evet, kabına takıyoruz telefonumuzu.
Aa, baş, baş tuzayım.
Ama sesli değil.
Alo baş tuz, ne yapıyorsun? İyiyim.
Baykuş kız, ne yapıyorsun?
He tamam bay bay.
Evet, bir de mikrofonu var ama mikrofon.
Böyle takıyoruz, taşıyoruz.
Evet, konuşuyoruz değil mi?
<laughs> Ay, ay.
<laughs> Evet, telefonumuza bir yakından bakalım mı? Böyle. Bakın, ekran değişiyor.
Bunu da şuraya koyalım.
Evet, kabı da çok güzel telefonumuzun.
Şimdi buna bakacağım.
Dur bekle aşkım. Burada düğmesi var. Bu hareket edebiliyor. Düğmesi. Bu da böyle basabiliyoruz.
Açıyorum çabuk.
Keşke sesli yapsalarmış da. Sesli olsa, müzikli olsa daha güzel olurmuştu bence.
Evet, başta ne yapıyorsun diye değil mi bana? Şimdi açalım.
Öyle mi der?
Wow.
Dur bakalım. Bak bekle. En baştan başlayalım. Evet, kitabımız faaliyet kitabıymış. Haydi pijamaskeliler.
Evet şimdi. Hadi açalım.
Açalım bakalım.
Gece ninjası.
Gece ninjası.
Buna bakarak yapacağız şöyle boyuyoruz.
Evet, ne diyor? Gece ninjası üzerine ne giymiş? İşte böyle. Bu renkte boya diyor.
Bu neymiş üstüne?
Şurada ne yazıyor? Ninjaların, ninja linaların üzerinde kaç tane leke var diyor burada. Kaç tane leke var Gaye?
Bir, iki.
Evet. Hangisi iki bunlardan?
Bu.
Evet, aferin. Evet.
Bu da beş. Ben beş yaşındayım.
Evet, o da beş.
Ben beş yaşındayım.
Evet. Bakalım. Romeo'nun buluşları.
Evet.
Evet, birinci buluşu neymiş? Anti yer çekimi makinesi. Makineye ulaşan her nesne ağırlığını yitir, yitirir ve boşlukta süzülmeye başlar.
Şimdi.
İkincisi laboratuvarmış. Radarlar, gizli silahlar ve güvenlik alarmlarıyla donatılmıştır diyor. Romeo her yerde onunla gider.
Oo.
Oo.
Evet. Bunda.
Evet, çarpmatik varmış. Büyük kötülük kutusu varmış. Robotu varmış. Robotunu çok gördük çizgi filmlerde.
Hı hı.
Bir de Robet varmış.
Evet şimdi.
Ro- Robet de arkadaşı mıydı robotun? Şu.
Evet.
Değil mi? Robot arkadaşımı alamazsın benden diyordu.
Bak.
Evet, bu da çok güzel. Pijamaskeliler testi.
Bunlar ne?
Bak şurada yazıyor. Anneciğim çekil üstüne.
Ne yazıyor? Patikayı takip et. Bütün soruları yanıtla. Ve zaman tut. Bir arkadaşına meydan oku. Rekor kır diyor Gaye. Bunu iki kişi oynayacakmışız.
Hı. Aa, ben oynayabilir miyim önce?
Bak ne diyor? Bu kahramanın adı ne?
Tek çocuk.
Evet. A şıkkı kedi çocukmuş. Baykuş kızın telsiz telefonu.
Tek çocuğun telefonu, terten telefon.
Hangisi baykuş kızın?
Bu.
Evet. Yıldızlı kostüm giyen kötünün adı. Yıldızlı kostüm hangi kötü giyiyor?
Hmm.
Gece ninjası mı giyiyor? Baykuş kız mı giyiyor? Yıldızlı kostüm. Romeo giymiyor herhalde. Gündüz ninjası. <laughs> Şıklarda gece ninjası ile gündüz ninjası.
Gecenin.
Yani gece ninjası giyiyormuş.
Evet.
Evet, böyle güzel bir oyunumuz var.
Bunda ne yapayım? Evet, şimdi işte yok.
Evet, bakalım. Bir daha açalım.
Wow. Burada taş tane.
Evet, burada topla ve çıkarma diyor.
Bak burada dört tane var.
Kaç tane var? Dört tane var. Burada kaç tane var?
İki tane.
Evet, burada kaç tane var?
Beş tane.
Üstüne eğil mi göremiyoruz annem. Evet, beş tane var burada.
Beş tane. Dört tane.
Dört tane var. Aferin. Evet, bunları topluyormuşuz. Kaç tane varsa yazıyormuşuz.
Bu, burada üç.
Bunu da topluyormuşuz. Bunu da çıkarıyormuşuz.
Burada üç.
Evet, dört ile üç toplayıp yedi yapacağız.
Bak. Burada üç tane var. Burada bir tane, burada iki tane. Bu ne ya?
Değil mi? Evet, bu da ne diyor?
Değişik.
Doğru hayvanları işaretle, sonra da boya.
Bak, Baykuş kız. Bununki, Tertentelinki, bununki, tek çocuğunki ve bununki.
Evet. Evet, hava karardığı için hava karardığı için net görünmüyor olabilir.
Bak bunlar da yap.
Işığımızı açalım.
Bunun değil mi anne?
Onlar yabancı mı bakalım?
Evet, bak. Şunlar.
Köpek var. Doğru hayvanları işaretle, sonra da boya yazıyor.
Köpek. Evet, şuraya yazacağız.
Evet aşkım, bakalım. Devam edelim. Aç bakalım. İdeal rakibin hangisi diyor.
<gasps> Bunlar mı güçlü?
Hangisi diyor rakibin olsun mu diyor. Bu testi tamamla ve hangi kötü karakterinin ideal rakibin olacağını keşfet diyor.
Aa, anladım.
Bu testi tamamlayacakmışız.
Bunların ikisi kötü birisi. Bu güzel.
Bunu da boya diyor anne. Romeo'nun laboratuvarıymış bu.
Aa, ne renk bilmiyorum artık.
Evet, sonra boyarız. Bakalım. Aa, burada da güzelmiş. Ne yazıyor? Pijamaskelilerle oyna. Oyun yazıyor. Çek elini bir.
Ne ne oyun oynayacak?
Ee, çatıda kaç tane Ninja Nino var diyor Gaye. Bunları bulacaksın. Resimde kollarını kavuşturmuş olarak duran kim diyor. Kollarını bağlayarak duran kim?
Bu.
Gece ninjası.
Dedim.
Evet. Burada da bir sürü sorular var.
Wow, buna bak.
Evet. Burada da ne diyor? Pijamaskelilerle oyna.
Gözlerini bo gözlerini boya diyor.
Evet. Buradan baykuş kızı ulaştırıyoruz.
Bak.
Kertenkeleyi ve kedi çocuğu ulaştırıyoruz hedeflerine.
Ulaştırdım ben.
Kafanı çek annem. Evet, casusun gözleri diyor. Kahramanlarımızın gözleri ne renk? Gaye. Kedi çocuğun gözleri hangi renk?
Mavi.
Baykuş kızın.
Kırmızı.
Kertenkelenin.
Yeşil.
Aferin. Evet, bakalım başka ne varmış. Burada ne yazıyor? Kahraman olma zamanı. Sesli harfler. Küçük resimlerden yardım et ve boşlukları doğru tamamlayarak tamamla.
Bunda. Aa bak bu ev. Değil mi? Bir de maskelerin evi.
Evet, pijamaskelilerin evi o.
Bu da ağaç. Bu yıldız.
Evet, burası göz. Gözü gösteriyor.
Biri.
Bu neyi gösteriyor? Bu ağaç.
Bu yıldızı.
Evet, buraya yıldız yazıyoruz. Bura bir. Bir yazıyoruz. Bu neymiş? Pijamaskelilerin evinin adı neydi?
Tara. Tara.
Karargah. Karargahtı değil mi?
Hı hı.
Karargah ama başka ismi var herhalde onun.
Ben tek çocuğu arıyorum canım.
Onun ismini bilmiyorum. <laughs> Ara canım. Evet, böyle üç görseller varmış, gölgeler. Yandaki gölgeler hangi karakterlere ait diyor.
Anne bak şuraya gördün mü?
Onu buluyoruz.
Şuraya gördün mü?
Neresi?
Burası.
Evet, gördüm. Orası hareket edebiliyor.
Evet.
Evet, telefonumuz güzel.
Telefonumuzu bir açabiliyoruz, bir kapatabiliyoruz.
Evet, son sayfaya gelmişiz.
Bu ne? Bunları kesip böyle.
Kendi uzay küpünü hazırla diyor.
Uzan.
Gerekenler makas ve yapıştırıcıymış. Makasla keseceğiz, yapıştırıcıyla yapıştıracağız.
Evet, bunu yapacağız.
Evet, ama kağıttan olduğu için kartondan yapsalarmıştı daha güzel olacakmıştı.
Tutuyu şöyle açarım. Tutuyu açarım ben. İçine şeylerimi koyarım.
Bir de arkasını boş bıraksalarmıştı daha güzel olacakmıştı.
Aa, yapıştırma olsaydı bunları yapıştırdık değil mi?
Evet, ama yapıştırma koymamışlar içine.
Hı hı. Şimdi sordu bitiyor.
Evet, sonra da faaliyet kitabımız sona erdi.
Bak dörtleri. Bunlar pijamas.
Evet, gölgeleri pijamaskelilerin.
Bunlar pijamas dediler. Bunlar değil. <laughs> Bunlar da öyle.
<laughs> Evet, böyle bir kitabımız.
<laughs>
Kitabımız çok güzel.
Evet çok.
Evet.
Hemen.
Evet, telefonumuz da var, mikrofonumuz da var, değil mi?
Evet.
Evet, Gaye Belis çok beğendi ve aldı.
Bakın. Evet. Ben bunu
Evet, bununla oyunlar oynayacak. Kedi çocuğu arayacak, baykuş kızı <laughs> arayacak.
zaten telefonu.
Kertenkeleyi de arayacak.
Kimi arayayım?
Bilmem ki kimi arasan acaba? Hepsinin rengi de var bak. Mavi, yeşil, kırmızı var altta.
Hangisini arayayım?
Evet, hangisini aramak istiyorsa onlara basıyor Gaye Belis.
Hangisini arayacağım?
Kertenkeleyi ara.
Tamam.
Kertenkele, ben baykuş kız, çabuk buraya geldi. Yardıma ihtiyacım var.
Ben baştım. Kertenkeleye yardıma ihtiyacım var. Te çocuk kayboldu, bulamıyorum. İmdat. Tamam geliyorum. Geliyorum.
Tamam, geliyor.
Arabadayım zaten.
Tamam mı diyor. Geliyor muymuş? Hı hı. Niye kaldın öyle? <laughs> Dondu Gaye. <laughs> Evet, mikrofon da sert ya, değil mi?
Evet ya.
Gaye'nin kulağına göre değil.
Evet. Ben azıcık daha buna bakabilir miyim?
Evet, bakabilirsin. Evet, böyle arkadaşlar kitabımız, oyuncağımız. Değil mi?
Evet.
Evet, biz böyle evde boş zamanlarımızda Gaye Belis'le dergilerle sorular çözüp oyunlar oynuyoruz.
Evet.
Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bize de bak Gaye.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.